20-43 Benim dediğin hiçbir şeye sahip değilsin, onlar sana Hazreti Allah tarafından kredi olarak verildi, değerini bil. Elp kalpten iman. Benim dediğin hiçbir şeye sahip değilsin, onlar sana Hazreti Allah tarafından kredi olarak verildi, değerini bil. Benim dediğin hiçbir varlığa sahip değilsin, her yaratılan varlığın sahibi Hazreti Allah'tır. Bütün kainatı ve içindekileri O kuşatmıştır. Görünen ve görünmeyen varlıkları O var edip gösteriyor. Gözlere görme gücünü veren O'dur. Yaratılanlar yaratılmasa idi olmayan bir şeyi en keskin göze sahip olsak bile göremezdik. Yaratıp var ederek her çeşit renkleri ayırt edebilecek kabiliyette göz veren yine sonsuz güç ve azamet sahibi Hazreti Allah'tır. Bütün kainatta görünenler Hazreti Allah tarafından yaratılıp görünen oldu. İnsan kendini müstakil varlık sandı. Halbuki gerçek müstakil varlığın Hazreti Allah, C.C., olduğunu bilemedi. İnsanlar ve bütün yaratılanlar Adem, A.S., zamanından beri zincir baklaları gibi birbirlerine bağlanmış şekilde doğup ölmekte, görünüp kaybolmaktadırlar. İşte biz bu görünüp kaybolan varlıklara sahip olmak için ne kadar çok azim ve gayret gösteriyoruz. İnsan kendinin görünen bir varlık olduğunu, bir gün gelecek görünmeyen ve yalnız hatırlanan varlık olacağını bildiği halde hal zamanı gelince görünmeyecek ve yok olacakların peşinde koşup duruyor. Bu yok olmaya mahkum olan varlıkların onun çok değerli vakitlerini alıp götürdüğünün de farkına varamıyor. Ve bu yok olmaya mahkum varlıkların onu yaratan sonsuz kudret sahibiyle arasına perde olduğunu da anlayamıyor. Ve bu perdeler arasında Hazreti Allah'ı arıyor. Kendisine kendisinden yakın olan sahibini bulamıyor, o var gibi görünen varlık perdeleri önünü kapatıyor. O, görünüp kaybolan varlıkları gözeten, kontrolünde idaresinde tutan sahibini kendi içinde arasa kestirmeden yolunu bulabilir. Ayet-i kerimede, içinizde, görmüyor musunuz? Zariyat 21, diyebilirsiniz ki, o kişinin içinde şeytan hakimiyet kurmuş ise o zaman ne olacak? Hayır, sözümüz onlara değil, öyle kimselerin Hazreti Allah ile işleri olmaz ki, bizim sözlerimiz Hazreti Allah'ı arayan kimseleredir. Zaten o kişiler bilsinler ki, onlara davet vardır, onları sahipleri olan Hazreti Allah, C.C., den kalplerine çağrı gelmiştir. Bu kesinlikle bilinmelidir ki yaratılmış bütün görünen ve görünmeyen varlıklar Hazreti Allah, C.C.'nün vücut nurundan akseden zerreciklerdir. Ayet-i kerimede, Allah göklerin ve yerlerin nurudur. Nur 35, bütün yaratılmışlar hepimiz Hazreti Allah'ın ikram ettiği nuri enerjilerle hareket halindeyiz. Nuri enerji olan ruhunu çektiği zaman vefattayız. İşte içimizde görmediğimiz ruhumuz ile irtibat halinde olmamız lazım. Onun ile irtibat ise, kalbi temizlemekle olur. Kalpten çirkin düşünceler atıldığı zaman, ibadetlere karşı istekler başladığı zaman. İbadetlere başlayınca da irtibat kurulmuş ruh ise rahatlamış olur.
Bu rahatlık da sana yetsin, fazla derinlere dalmadan ibadet ve taatlar ile ömrünü yaşamaya gayret et. Böyle devam edersen ileride duası makbul gören, Hazreti Allah'ın razı olduğu kullar listesine girersin. Hazreti Allah göklerin ve yerlerin nurudur ayeti kerimesini de nur kabul edip o nur ile düşündüğümüz zaman, bütün kainatta bulunan görünen ve görünmeyen varlıkların hepsi bir olan Hazreti Allah'ın sonsuz kudretinden oluşmuş vücutlardır. Ve başta insanlar olmak üzere, kendisinin yaratıcısı tarafından yaratılanı sahiplenip benim demeye hakları var mı? O vücudun bir tüyünü yaratmaya gücü yetmeyen insanın, bedenini sahiplenip beğenmesi, Hazreti Allah'ın insana verdiği akıl ile imar edilen bir binaya benzer ki, her şeyi ile tamamlanmış bir bina dile gelip konuşup ben, benim, benimim, demesi ne kadar abes olur. O bina kendi kendini imar edemezdi ki, taş ve çimento ve sudan ibaretti. Bir gün gelecek yıkılacak, geldiği yer olan taş ve toprağa karışıp yok olacaktı. İşte insan da, taşıdığı vücudunu benim demeye hakkı var mı? O vücudu kendisi yapmadı ki, zaten benim dediği vücudu toprak olup görünmez olacak. Geldiği kaynağa döneceğini bildiği halde tedbir almayı düşünmüyordu. Yaratılan bedenini sahiplendi, yaratanını aramadı. Yaratılmış vücudunda sahibinin sonsuz kudretinden kuvvetler olduğunu bilse ve bulsa her şeyin yaratıcısına ait olduğunu, kendisinin hükümsüz ve değersiz olduğunu anlar. Bütün yaratılmışlar hükümsüz, hüküm sahibi ise onları yoktan var eden Hazreti Allah'tır. Hazreti Allah, C.C.'nün dünyayı gece karartıp gündüz aydınlattığı gibi, insanları ve diğer mahlukatı da gösteriyor ve alıyor, yenisini yaratıyor, aydınlatıyor, yine alıyor, karartıyor. Her zaman yeni bir yaratış yok ediş ile zamanı sürdürüyor. Demek ki, müstakil tek sonsuz yüce varlık o oluyor. Bütün yaratılmış varlıklar tek ve müstakil azameti ilahi olan Hazreti Allah'ın, C.C.'den akseden nura bağlı zerreciklerdir. Allah Celle Celaluhu yaratıp öldürürken, gösterip yok ederken, seni de gösterip yok edeceğini bil. Ona ait olduğunu tasdik et. Nefsine de bu gerçeği kabul ettir. En akıllıca hareket kaybolup geri gelmeyen varlıklara verdiğimiz değerden daha fazla, hiç ölmeyen, her zaman yeni işte olan Hazreti Allah'a değer vermek oluyor. Dünya rızkın için helal peşinde koş, evin olsun araban da olsun fakat kalbine girmesin, onların da Hazreti Allah'a ait olduğunu kabul edersen, bil ki, sen Hazreti Allah'ın sevgili kulusun. Hazreti Allah, C.C., cümlemizi kendisine dönenlerden sevdiği, kullarından olmamızı nasip etsin, amin. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. Allahümme salli al seyyidina ve nebiyina Muhammedin ve al Ali Muhammed. Kalpten İman Yusuf Kutan. Top.